Afganlı çalıştırılıyor mu sizin sektörde? Her sektörde olduğu gibi.
Tabii çalıştırılıyor.
Var değil mi?
Var.
Yani bayağı etkinler yani.
Yani şu anda bizim 12 tane de Suriyeli mükellefimiz var.
Öyle mi?
Üyemiz var.
Hmm.
Resmi olarak üyemiz var. Tabii iş gücü biraz daha ucuz olduğu için onları çalıştıranlar da var.
Resmi mi çalıştırılıyor bunlar yoksa bilmiyorsunuzdur belki.
Yani şimdi sigortaları yapılamıyor.
Evet.
Şimdi bununla ilgili Milli Eğitim Bakanlığı bir çalışma başlattı.
Anlaşmalı çalışıyor o zaman.
İşte Çıraklık Eğitim Merkezi üzerinden oraya kaydedip sigortalarını yapıp işte buralarda çalışmanın önünü açmaya çalışıyorlar. Kredi meselesine gelince az önce şey yaptım.
Evet, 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 evet.
İlk dalgayı böyle atlatmaya çalıştılar. Varını yoğunu elindeki her şeyi satarak işini döndürmeye çalıştılar. Daha sonra bu da olmayınca mecburen kredi çekmek zorunda kaldılar. Bu kredilerde tabii bizim esnaf kefaret kurumlarımız var. En düşük faizli <clears throat> kredileri biz oradan çekiyoruz. Yıllık faizi %8,5, daha yeni %9,5 oldu.
Evet.
Diğer bankaların yarı fiyatına faizi denk geliyor. Ben bizzat kendim bu süreçte 200'ün üzerinde esnafımızı bizzat kendim götürdüm esnaf kefaret kurumlarına.
Kredi konusunda evet.
Kredi çekmelerinin önünü açtık yani. Eğer yani uygunlarsa, şimdi kredi sicili temizse, puanları yüksekse, bir de teminat gösterebiliyorlarsa, tapu istiyorlar çünkü orada.
Hemen veriyorlar mı peki? Hmm. Evet.
O zaman verilebiliyor. Bir hafta içinde alabiliyorlar. Ama artık sicili temiz esnaf da kalmadı.